Çeşitli projelere imza attılar, yeteneklerini sergilediler.
Robotik kodlama atölyemiz var. Burayı da ziyaret edebiliriz. 2C sınıfı değerli.
Ülkü İlkokulu bu yıl ilk kez Bilim ve Bahar Şenliği düzenledi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ENGEP projesi kapsamında düzenlenen Ülkü İlkokulu Bilim ve Bahar Şenliği okul bahçesinde yapıldı. Şenliğe okul öğretmenleri, veliler ve mahalle sakinleri katılım sağladı. Festival havasında geçen Bilim ve Bahar Şenliği'nde 15 sınıftan farklı 15 proje yer aldı. Projelerin yanı sıra kodlama atölyesi çalışmaları, resim sergisi ve ebru etkinlikleri yer aldı. Ülkü İlkokulu Müdürü Muzaffer Sarışahin, öğrencilerin erken yaşlarda bilimin önemini kavramaları için bu tür etkinlikleri yaptıklarını belirterek, öğrencilerimizin birçok teorik bilginin gerçek yaşamdaki işleyişini fark etmelerini sağlamalarını istiyoruz. Gelecekte görecekleri eğitim kademelerinde bu tür bilimsel etkinlikler içinde yer almalarını şimdiden teşvik etmeyi hedefliyoruz dedi.
Hadi bakalım anlatın.
Bilim ve Bahar Şenliği'nde ayrıca yıl boyunca çeşitli sportif etkinliklerde derece elde eden öğrencilere de madalyaları verildi. Şenlikte düzenlenen kermesten elde edilen gelir de okula bağışlandı.